Yaparsak daha akıcı, daha benim de böyle tek başıma saçmalamamış olurum.
Çıkıyor.
O yüzden öyle daha kolay olur. Aklına bir şey gelip de sormak isteyen varsa öyle bir şey yapabiliriz.
Ben bana konuştukları
Yok ben heyecanlıyım. Ver tepeden çekeyim, tepeden çekeyim.
konuştukları anlaşılmaz ki.
Oyunculuğa nasıl başladım? Oyunculuğa Müjdat Gezen Sanat Merkezi diye bir tiyatro okulu var İstanbul'da.
Kaşarların kafası çıkıyor ya.
O okula hafta sonu okulu gibi herkesin katılabileceği, herhangi bir özel yeteneğin bir şeyin aranmadığı bir kursa gitmiştim.
Sen orada yürüsene.
O kursta da bir takım ajanslar gelip o kurslarda oyuncu bakıyorlar işte kendilerine. Yeni birilerini bulabilir miyiz diye. Ben de öyle bir tanesinden denk gelip böyle bir şey yapıp
Kapatam artık Seda, ben dinleyemiyorum ama.
Hayır, ben dinler çekerim.
böyle oldu.
Şurasını telefonu öldürürüm.
Ben çekerim, ben onun için geldim.
Zayıfladım abi, evet. Kahveyle zayıflıyorum. Kahve içiyorum. Her gün 3 tane içiyorum. Şeker kullanmıyorum. Çünkü bu Nescafe'nin değil zaten.
<laughs> Atayım.
Kahveyle her gün 3 tane içtiğim için inanılmaz derecede eriyip gidiyor.
Telefonu düşürme öldürürüm vallahi bak.
Herkese tavsiye ediyorum.
Bana baktı.
Her şeyi eriyip bitiririm.
Böyle ben size bakarım, siz bana bakarsınız. Ne konuşalım? Koca kahve meyvesinden sadece 2 çekirdek çıktığını biliyor muydunuz?
Oo.
Kahveyi çiğniyorsun abi, 2 tane çekirdek çıkıyor içinden.
Kahve konuşuyor.
İnanılır gibi değil. Kahvenin iki çeşidi var. Bir Arabica, doğru mu? Bir de Robusta diye. Nescafe en iyisi olan Arabica'yı kullanıyor bu arada. Böyle yani.
Bir soru sormak istemiyor musun? Bak
Bir de sabah
Ne sorayım ben unuttum hepsini.
çok sorum var.
İzmir'de bayağı içki mişki içiliyor galiba, değil mi? Öyle şeyler var. İşte sabah ayılmak için böyle kahveyle bu işi bağlayabilirsin.
Ben vallahi sorudan çok kahveden çok kendime öneri sorular soracağım.
O zaman ben gideyim artık. Ama böyle bakarız birbirimize sadece. Söyleşi öyle iki taraflı oluyor ya, hani birileri soruyor, birileri bir şey soruyor.
Ben Doruk teyze.
Evet.
Ben sorudan çok arkadaşlarım gidip göremezsin dediler de ben bir el sallar mısınız? Torbalı'ya selam gönderir misiniz?
Torba'ya selam yolluyorum.
Torbalı.
Torbalı'ya. Torbalı'ya.
Torbalı Endüstri Meslek Lisesi'ne
Torbalı Endüstri Meslek Lisesi'ne selamlar.
selamlar. Çok teşekkür ederim. <laughs> Ben geldim oradan buraya, ne yapayım?
Ben hiç tiyatro oyunculuğu yapmıyorum. Ben kamera önünde çalışıyorum sadece. O başka bir meslek. O daha saygı duyulası bir şey. Bizimki biraz daha kolay. Olmadı baştan deneme şansımız var. Müjdat Gezen'de aldığım eğitime bir eğitim
Haremden ayrıldım mı acaba?
Dün gördüm.
denebileceğini zannetmiyorum. Yani şöyle bir, o biraz daha kurs gibi bir şey. Yani hafta sonu basketbol okuluna gidip NBA'de oynayamazsın. Yani estağfurullah, öyle bir şey de söylemiyorum. Şansım yaver gitti diyelim.
Kahve için bıyığınız çıkmaz.
<laughs> Bir yere çıkar diyorlar ya.
Sağ olun hocam.
Pisi bile izliyorlardı.
Evet. Nasıl? Hayatımdan memnunum tabii ki. Şöyle, yani... Valla hiç bilmiyorum. Ben çünkü en başından beri oyunculuk yapmak istemiştim. O yüzden de ben böyle masa başında oturup sabah 9, akşam 5'e 6'ya kadar çalışabilecek bir adam olmadım hiç. Öyle muzurluk yapmadan, plan ağzıma yapmadan sakin duramıyorum yani. O yüzden de benim için çok zor olurdu herhalde başka bir iş yapsaydım ama ben reklamcılık mezunuyum. Reklamcılık yapabilirdim herhalde. O biraz daha geniş iş sahasına sahip. Çok masa başında değil de daha free çalıştığınız bir iş. Bak o sabah da biz şeydeydik, 9 Eylül'deydik. O arkadaş orada da vardı. Takip ediyorum.
Tamamen tesadüf yalnız.
Tamam, eyvallah.
Biz hocayla konuşmaya geldik.
Peki, tamam. Ben üstüme alınmayayım, eyvallah.
Şok olduk.
Ne dedi o?
Sabah geldik.
Teşekkür ederim. Şöyle ki, şöyle memnunum oyunculuk yapmaktan ama bu iş şöyle bir meslek ki bugünü var, yarını olmayabilir. Anlatabiliyor muyum? Yani çünkü çok sabırsız. Beni şimdi işte şu an yaptığım birkaç bir şeyden ötürü işte izleyip seviyor olabilirsiniz. Buraya kadar geldiniz. Teşekkür ederim. Ama mesela 2 sene bir şey yapmasam, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
2 sene bir şey yapmasam, hadi bay bay. Yani 2 sene bir şey yapmasam unutursunuz, anlatabiliyor muyum? Yani çok doğal bir süreçtir bu. Benim gibi niceleri geldi bu işi yaptı ve hiç hatırlamadıklarımız var. Bir dönem çok sevdiklerimiz, şimdi hiç ismini bile hatırlamadıklarımız var. O yüzden bu mesleği işte ben benim işim olayım da ben para çok kazanayım da falan değil. Seviyorsanız yapmanız gereken bir iş olduğunu düşünüyorum. Eğer öyle bir niyetiniz varsa. Onun dışında sadece kar odaklı çalışırsak çok başarılı olunabilecek bir şey olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Peki bunun dışında kendiniz için yapmış olduğunuz yatırım var mı?
Herkes çıksın abi, biz beraber oturalım.
Ya ben tanımıyorum.
İstemiyor kız.
Ben televizyon izleyen birisi değilim.
Tamam.
Hani o yüzden merak ettim.
Tamam, sor lütfen sor.
Hani bu kendi oyunculuğunuzun dışında yapmış olduğunuz bir şey var mı? Hani kendi yatırım olarak geleceğiniz için düşündüğünüz bir şey var mı?
Parayı nerede mi değerlendiriyorum?
Para açısından değil. Hani kendiniz için.
Kendime yatırım ne yapıyorum? Açıkçası çok güzel soru. Yani sürekli aslında kendini geliştirmen lazım. Aynı bir şeyde, yani bir çizgide kalırsan bir yerden sonra ben
Şu bitsin, şu soruyu soracağım.